İyi günler arkadaşlar. Bugün 7. dersimizin ikinci kısmına devam edeceğiz. Konumuz bildiğiniz gibi iyelik zamirleriydi. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Nerede kalmıştık? Ku, yani nerede demek. Bunu daha önce de biliyoruz zaten. Bununla ilgili örnekler var. O örnekleri yapacağız. Ku është topi im? Ku është topi im? Benim topum nerededir? Topi yt është këtu. Topi yt është këtu. Senin topun buradadır. Ku është topi im? Ku është topi im? Benim topum nerededir? Aynı soru. Topi yt është këtu. Topi yt është këtu. Bunu iki kere yapmışız. Bunu isterseniz şöyle değiştirelim. Atiye diyelim. Orada olsun. Oradadır dersek daha iyi olur. Orada. Bunu da Arnavutça yazdım. Oradadır. Evet. Senin topun oradadır. Ku është kompüteri yt? Ku është kompüteri yt? Senin bilgisayarın nerededir? Biliyorsun bunlar eril. Senin bilgisayarın nerededir? Şimdi eriller yapıyoruz. Daha sonra dişiler yapacağız. Çünkü değişiklik vardı. Kompüteri im është mbi tavolinë. Kompüteri im është mbi tavolinë. Benim bilgisayarım masanın üstündedir. Ku është qeni i tij? Şimdi burada i tij dediğinde daha önce biliyorduk. Erile ait, yani erkeğe ya da erile ait olan bir şeyi soruyorduk. Tabii ki burada eril derken illaki insan olmak zorunda değil. Yani bir canlının, mesela köpeğin gözü diyelim ya da ne bileyim eril olan herhangi bir şey, mesela topun ipi mesela ya da topun derisi, topun rengi, iti, erile ait olduğunda iti diyorduk. Ku është qeni i tij? Ku është qeni i tij? Onun köpeği nerededir?
Qeni i tij është lart. Qeni i tij është lart. Onun köpeği yukarıdadır. Ku është libri im? Ku është libri im? Benim kitabım nerededir? Libri yt është djathtas. Libri yt është djathtas. Senin kitabın sağdadır. Ku është shalli i tij? Ku është shalli i tij? Onun şalı nerededir? Shalli i tij është në kuti. Shalli i tij është në kuti. Onun şalı kutudadır. Babai im është rrobaqepës. Babai im është rrobaqepës. Benim babam terzidir. Benim babam terzidir. Vëllai yt është gazetar. Vëllai yt është gazetar. Senin erkek kardeşin gazetecidir. Gruaja e tij është shkrimtare. Şimdi dikkat ederseniz şimdiye kadar i tij diyorduk. Niye i tij? Mesela babayı pardon i tij dedik burada. Shalli i tij, libri i tij diyorduk. Burada ise gruaja e tij, e koymamızın nedeni diğer derste anlatmıştım. Sadece hatırlatmak açısından söylüyorum. Gruaja dişil olduğu için gruayadan sonra e geliyor. Ondan dolayı e geliyor. İti ve eti. Eril olduğu zaman burası mesela şalı'de olduğu gibi şalı eril olduğu için i geliyor. Gruaya dişil olduğu için e geliyor. Ondan dolayı bunu da tekrar açıklamış olayım. Gruaja e tij është shkrimtare. Gruaja e tij është shkrimtare. Onun karısı ya da hanımı yazardır. Shkrimtare është gruaja e tij? Shkrimtare është gruaja e tij? Onun eşi gazeteci midir? Yani eşi derken tabii hanımı gruaja olduğu için, çünkü eşi Türkçe'de <laughs> koca mı yoksa bayan mı erkek mi olarak tabii ki ayıramıyoruz. Ama Arnavutça'da ayırabiliyoruz. Gruaja e tij dediğimizde onun eşi, karısı ya da hanımı gazeteci midir? Po, gruaja e tij është shkrimtare. Po, gruaja e tij është shkrimtare. Evet, onun eşi yazardır. Jo, gruaja e tij nuk është shkrimtare. Jo, gruaja e tij nuk është shkrimtare. Hayır, onun eşi yazar değildir. Şimdi burada biraz dişileri yapalım. Temin ku është topi im? Top eril olduğu için im geliyordu. Burada ise makina yani araba olduğu için, dişil olduğu için buraya farklı bir ek alıyor. Ek diyelim. Yani sahiplenme alıyor. Ku është makina ime? Ku është makina ime? Benim arabam nerededir? Makina jote është atje. Makina jote është atje. Şimdi burada eril olduğu zaman üt vardı. Burada makina jote dişil olduğu için. Burada topi im, topi im benim topum eril olduğu için im alıyordu. Burada ise makina dişil olduğu için ime alıyor. Ku është makina ime? Ku është makina ime? Benim arabam nerededir? Makina jote është atje. Makina jote është atje. Senin araban oradadır. Burayı da iki kere tekrarlamışım. İsterseniz burayı şöyle değiştirelim. Makina jote është poşt diyelim. Poşt. Senin araban aşağıdadır diyelim. Daha yolu aynı olmasın. Böyle daha iyi oluyor. <clears throat> İki kere aynı şeyi yapmayalım. Ku është pasqyra jote? Ku është pasqyra jote? Senin aynan nerededir? Senin aynan nerededir? Pasqyra ime është nën tryezë. Pasqyra ime është nën tryezë. Benim aynam masanın altındadır. Ku është macja e saj? Ku është macja e saj? Onun kedisi nerededir? Macja e saj është poshtë. Bunu da değiştirelim. Bunu da lart yapalım. Yukarıda diyelim. Böyle olsun daha iyi olur. Ku është fletoria ime? Ku është fletoria ime? Benim defterim nerededir?
Fletorja ime është majtas. Fletorja ime është majtas. Senin defterin soldadır. Ku është shamia e saj? Bakın e saj diyoruz burada. E saj. Burada iti, <laughs> iti diyorduk. Niye burada ti var, burada sa? Çünkü burada dişile ait. Dişile ait olan, ister dişil bir bayana ait olsun, ister dişil bir nesneye, ister dişil bir bitkiye, çiçeğe ait olsun ya da dişil bir hayvan olsun. İsay ya da esay kullanıyoruz. Dişil o zaman burası şamiye, tabii ki esay kullanıyoruz. Ku është shamia e saj? Onun tülbenti nerededir? Shamia e saj është mbi karige. Shamia e saj është mbi karige. Onun tülbenti masanın üstündedir. Nëna ime është rrobaqepse. Nëna ime është rrobaqepse. Benim annem terzidir. Şimdi burada babayı im dedik. Baba eril olduğu için im. Nına dişil olduğu için ime diyoruz. Motra jote është gazetare. Motra jote është gazetare. Senin kardeşin ama evet, senin kız kardeşin gazetecidir. Burri i saj është shkrimtar. Burri i saj është shkrimtar. Onun kocası yazardır. Şimdi bununla ilgili aynı konuyla ilgili farklı örnekler var. Onları da görelim. Cili është sokaku yt? Cili është sokaku yt? Senin sokağın hangisidir? Tabii eril yapıyor şimdi. Bu bana göre tabii sol tarafta olanlar eril oluyor. Size de aynı şekilde zaten sol tarafa geliyor. Ai, atje, ai, atje është sokaku im. Ai, atje është sokaku im. O, oradaki benim sokağımdır. Cili është spitali i tij? Cili është spitali i tij? Hangisi onun hastanesidir? Ky, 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 këtu. Ky këtu është spitali i tij. Ky këtu është spitali i tij. Bu Buradaki onun hastanesidir. Cili është djali yt? Cili është djali yt? Hangisi senin oğlundur? Ja, ky këtu është djali im. Ja, ky këtu është djali im. İşte bu buradaki benim oğlumdur. Cili është vëllai i tij, yani i tij erile ait. Cili është vëllai i tij? Hangisi onun erkek kardeşidir? Ai, atje është vëllai i tij. Ai, atje është vëllai i tij. O, oradaki onun erkek kardeşidir. Cili është vëllai i saj, yani dişile ait bir bayana ait erkek kardeşini soruyor. Cili është vëllai i saj, hangisi onun erkek kardeşidir? Ai, atje është vëllai i saj. Ai, atje është vëllai i saj. O, oradaki onun erkek kardeşidir. <clears throat> Şimdi cili hangisiydi? Cili sorusunu sormamız için tabii ki erkeği, erkek, eril pardon, eril bir şeyi sormamız gerekiyor cili ile. Dişil olduğu zaman soracağımız şey, eğer dişil bir nesne, herhangi bir ne bileyim insan olabilir, hayvan olabilir, bitki olabilir, herhangi bir nesne dişil olduğu zaman da cila diyoruz. Yani farklı biraz. Erilde cili hangisi, dişilde cila hangisi diye soruyoruz. <clears throat> Şimdi örnekler var. Cila është shtëpia jote? Cila është shtëpia jote? Hangisi senin evindir? Kjo. Kjo këtu është shtëpia ime. Kjo këtu është shtëpia ime. Bu buradaki benim evimdir. Cila është uzina e tij? Cila është uzina e tij? Hangisi onun iş yeridir? Bu uzina tabii fabrikada olabilir, büyük iş yeri de olabilir. Genelde biraz böyle daha büyük yerler için kullanılıyor. Ajo, atje është uzina e saj. Ajo, atje është uzina e saj. O, oradaki onun iş yeridir. O, oradaki onun iş yeridir. Şimdi burada siz belki de kendinize bir soru soruyor olabilirsiniz. Şimdi ben de okurken aklıma geldi. Şimdi burada i tij niye dedik? Yukarıda dişil dememize rağmen niye e tij dedik? Şimdi bunu ben açıklayayım. Burada iki tane örnek var. Şimdi burada bizim sorduğumuz uzina dişil. Uzina dişil.
Yani nasıl bir fletore ya da çanta diye soruyorduk. Dişil olan bir şeyi sorduğumuzda uzina e geliyor. Dişilden sonra biraz önce de açıklamıştım. E geliyor buraya. E geldi. Niye E geliyor? Bu dişil olduğu için E geliyor. E tij niye geliyor? Erile ait olan bir dişil nesne. Uzina, fabrika. E tij olmasının amacı erile ait olması. Uzina e olması ise dişil, uzina dişil olduğundan dolayı. Mesela burada erile ait bir iş yeri. Bu aşağıda da mesela ajo atje është uzina e saj. Burada da o oradaki onun iş yeridir diyoruz. Burada bir erile ait mi diye soruyoruz. Burada dişile ait olan olarak cevap vermişiz. Fakat bunu kafanızda karışmasın diye şöyle yaparsak daha iyi olur. Ajo atje është uzina e tij. O oradaki onun iş yeridir. Yani sorduğumuz uzina iş yeri dişil olduğu için e geliyor. Tij gelmesinin amacı da burada bir iş adamına, erkek bir iş adamına ait olduğu için e tij diyoruz. Eğer bir bayana ait bir iş yeri olsaydı uzina e saj diyecektik. Bunları daha önceden açıklamıştım. Fakat tekrarlamış olayım. Cila është vajza jote? Cila është vajza jote? Hangisi senin kızındır? Ja, kjo këtu është vajza ime. İşte bu buradaki benim kızımdır. Cila është motra e tij? Cila është motra e tij? Hangisi onun kız kardeşidir? Şimdi aynı şekilde burada da e tij demiştik. Niye? Sahip olduğumuz şey dişil, fakat sahip olan kişi eril olduğu için. Burada da motra dişil, sahip olan kişi de nedir? Tij, yani eril oluyor. Eril olduğu için de motra e tij oluyor. Motra e tij. Burada mesela sol tarafta vëllai i tij demişim. İ kullanmışım ya da kullanılıyor. Ben kullanmıyorum tabii. Vëllai i tij diyoruz. Vëlla eril olduğu için i kullanıyoruz. Motra dişil olduğu için e kullanıyoruz. Her iki halde de bir erkeğe ait olan bu sol tarafta bir erkek kardeşini, burada da bir erkeğe ait olan kız kardeşi soruyoruz. Ajo atje është motra e tij. Ajo atje është motra e tij. O oradaki onun kız kardeşidir. Cili është Motra e saj olmaz. Burada cili demişim. Kız kardeşi soruyorum. Cili değil, cila olması lazım. Cila është motra e saj. Yani bir tane bayan var ve diğer tarafta birkaç tane bayan var. Bu tek olan bayan için, bayan için soruyorum. Hangisi onun kız kardeşidir? Cila është motra e saj. Birkaç bayan içinde hangisinin diğer e saj dediğim bayan ait olduğunu soruyorum. Hangisi onun kız kardeşidir? Yukarıda motra e tij erile ait olan bir kız kardeş. Burada da yine bir kız kardeşe ait olan, yani dişile ait olan bir kız kardeş. Motra e saj, motra e tij. Bunlara dikkat etmek gerekir. Ajo atje është motra e saj. Ajo atje është motra e saj. Şimdi <laughs> yeni kelimelere geçiyoruz. Bunları okuyacağım. Türkçelerini okumayacağım. Zaten Türkçeleri burada var. Atje, atje, autobusi, autobusi. Ya da şöyle diyeyim. Autobus bildiğiniz gibi belirsiz. Autobusi belirli. Ben her ikisini de okuyayım. Autobus, autobus, autobusi, autobusi. Baba, baba, babai, babai, bilet, bilet, bileta, bileta. Yalnız burada bilet dediğimizde bilet bildiğiniz gibi belirsiz, belirsiz ve biz bunu şöyle yaparsak daha iyi olur. Bilet bildiğimiz bilet, Türkçeden geçme bir kelime. Bu belirsiz oluyor. Bileta ise yine bilet ama belirli oluyor. Belirli. Burrë, burrë, burri, burri. Bunları niye ayırmadım? Çünkü sadece i ekleniyor buraya. Bu yukarıda ise bileti bu i'nın kalkması gerektiğinden dolayı kafanız karışmasın diye öyle ayırdım. Burrë, burrë, bure, bure. Bu eş oluyor. Tabii ki koca, yani eş dediğimizde Arnavutça'da eşin bayan mı, bay mı olduğunu anlıyoruz. Türkçe'de eş dediğimiz zaman eşin eril mi dişil mi olduğunu bilmiyoruz. Burada da aynı şeyi yapmışım, yan yana yazmışım. Ama karıştırılabilir. Karıştırılmasın diye ayrı ayrı Yazarsam daha iyi olur. Kafanız karışmaz. Day, day, daya, daya. İkisi de dayı oluyor. Diyal, diyal, belirsiz. Diyali, diyali. Erkek çocuk oluyor. Diyali, diyal, belirsiz, diyali, belirli. Gazetare, gazetare. Bunu da aynı şekilde yapalım. Gazetare dişil gazeteci demek. Dişil gazeteci. Bir bayan gazeteci için kullanıyoruz. Belirsiz, gazetare, belirsiz. Gazetarya, gazetarya belirli. Yine bayan gazeteci ama belirli. Bunu zaten daha önceki dersleri takip edenler biliyor. Gazetar, gazetar, gazetari, gazetari. Bu erkek gazeteci oluyor. Cüş, cüş, cüşi, cüşi, cüş, cüş, cüşya, cüşya. Gruaya, pardon, grua, grua, gruaya, gruaya. Hal, hal, hala oluyor. Fakat hal belirsiz, hala ise belirli oluyor. Bunu da yazayım çünkü karıştırılabilir. Hala aynı Türkçe ile aynı, zaten Türkçeden geçen bir kelime. Kıto, kıto, kompüter, kompüter, kompüteri, kompüteri, lart, lart, makin, makina, makin, makina. Bunları makinayı daha önceden yapmıştık. Onun için ayırmıyorum. Bes, bes, bes. Önce onu yapalım. Bes belirsiz oluyor. Besa, besa. Besa da belirli oluyor. Nın, nına, nın, nına. Bunu daha önce bildiğim kadarıyla gördük ama ben yine Nın, nın belirsiz anne oluyor. Nına, nına belirli. Nip, nip, nipi, nipi, yeğen. Ha, şunu da açıklayayım. Bes dediğimizde Arnavutça'da hem yeğen hem torun oluyor. Fakat yeğen ya da torun ne? Burada dişil. Yani bir erkek <laughs> yeğen ya da torunumuz için bes demiyoruz. Bes sadece kız, yeğen ve torunlar için kullanılıyor. Nip ise aynı şekilde o kız yeğeni ya da torunun tersine eril. Eğer bir yeğenimiz, erkek yeğenimiz ya da torunumuz varsa nip diyoruz. Nip, nipi, nipi belirsiz ve belirli. Pasçür, pasçür. Bunu da ayırayım, karışmasın. Pasçürya, pasçürya. İkisi de aynı şekilde aynı oluyor. Yalnız biri belirsiz, biri belirli. Poşt, poşt, robaçepis, robaçepis, robaçepsi, robaçepsi. Terzi, erkek bir terzi için kullanıyoruz. Robaçepise, robaçepise terzi, fakat bu sefer terzi bayan ve belirsiz. Yani robaçepse belirsiz oluyor. Robaçepsya, robaçepsya terzi, bir bayan terzi ve belirli şekli oluyor. Biz daha önce gördük. Belirsiz ve belirli ya da isimlerin belirsiz ve belirli hali diye. Şkrimtare, şkrimtare, şkrimtarya, şkrimtarya yazar. Fakat bayan yazar. Şkrimtar, şkrimtar, şkrimtari, şkrimtari yazar. Fakat bu seferki yazar eril, erkek bir yazar. Teyze, bu sefer farklı yapmışım. Yukarıdaki gibi alt alta değil, yan yana yapmışım, fark etmez. Teyze, teyze, teyzya, teyzya, bildiğimiz teyze. Top, top, topi, topi. Ulutar, ulutar, ulutari, ulutari, yolcu. Fakat yolcu erkek bir yolcu. Onun için eril demişim. Ulutare olması lazım. Unutmuşum. Ulutare, ulutare.
O zaman şurayı da şöyle yapalım. Buraya koyalım. Yine karışmasın diye. Gerçi siz biliyorsunuz ama yine ben bilinmiyormuş gibi hareket edeyim. Ulutare, ulutare, ulutarya, ulutarya. Yine yolcu ama bir bayan yolcudan bahsediyoruz. Vaiz, vaiz, vaiza, vaiza. Bunu da ayıralım. Kız evlat, biri belirsiz, vaiz, vaiza belirli. Vark, vark, varka, varka. Bu da kayık oluyor. Vark belirsiz, varka belirli. Caca, caca, bunu galiba gördük daha önce. Caca, caca, cacayı, cacayı amca oluyor bildiğiniz gibi. Tabii ki caca belirsiz, cacayı belirli. 7. dersi burada bitirmiş olduk. Bir, iki, üç hafta sonra ümit ediyorum ki 8. dersi de anlatacağız. Hepinize iyi çalışmalar, iyi dersler diliyorum.